Evet, merhabalar. Bu videoda sosyal kaygının tanımını, davranışsal ağ analizi ve kullanılacak tekniklerden bahsedeceğim. Bu videoyu sosyal kaygı hissedenler, psikoloji öğrencileri, psikolog ve psikolojiye meraklı olanlar için çektim. Ben Ata Pamukçu, psikoloğum. CBT, ACT, PBT terapilerinde uzmanlığım ve eğitimlerim var. Video sonundaki edinmenizi istediğim kazanımlar: sosyal kaygıda ağ analizi nasıl yapılır? Sosyal kaygı ile ilgili yapılabilecek egzersizlerden bahsedeceğim. Hazırsanız ilk başta sosyal kaygının tanımıyla başlayalım. Ben genelde 3 adımda tanımlıyorum. DSM-5'in ayrıntılı tanımlarına girmeden karakterize eden 3 tane özelliği. Sosyal kaygıda birinci özellik başkaları tarafından utandırılma hissine sahip olma, sosyal ortamlarda performans kaygısı ve başkaları tarafından izlenildiğini düşünme hissi ya da düşünme düşüncesi. Bu üçünden bir tanesi bile olsa bireyin sosyal kaygı yaşadığını varsayabiliriz. Şimdi bununla beraber sosyal kaygı ağ analizi, davranışsal ağ analizine bakacak olursak bir genelleştirilmiş sosyal kaygı ağ analizinde bu süreçleri görebiliriz. Tabii ki başlangıçta bu karmaşık geleceği için ben ilk başta biraz daha parçalayarak anlatmaya başlıyorum. Bu her bahsettiğimiz kutucuğa biz süreçler ismini veriyoruz ve süreçleri iyilik halimizi etkileyen tüm psikolojik, biyolojik ve sosyolojik olaylar. Yani sadece psikolojik olaylar değil, biyolojik süreçlerimiz ve insanüstü yani sosyolojik olayları da süreçler olarak dahil ediyoruz. Ve bunları da tanımlarken bu kutucuklarda tek taraflı ilişkiler ve çift taraflı ilişkiler olarak ayrı ayrı anlatıyoruz. Tek taraflı ilişkilerde baktığımız zaman soldan sağa doğru bir yön tuşu var. Buradaki zorbalığa uğrama öyküsü, bir bireyin zorbalığa uğrama öyküsü yaşadığını düşünelim. Bunun düşük öz saygıya yol açtığını söyleyebiliriz. Ve buna biz tek taraflı ilişki diyoruz. Ama her ilişki, her süreç sadece tek taraflı olmuyor. Burada görebileceğiniz gibi çift taraflı ilişki var. Buradaki bir geri besleme döngüsüyle işliyor. Burada köpek korkusuna sahip olan bir birey köpeklerden kaçınmaya davranışı sergilemeye başlıyor. Yani köpek korkumuz olduğu zaman köpeklerden daha çok kaçınmaya başlarız. Ama köpeklerden kaçınmaya başlayınca daha çok köpek korkumuz artmaya başlar ve köpek korkumuz artınca daha fazla kaçınmaya başlarız. Bu birbirlerini etkileyen geri besleme döngüsü diyoruz. Çoğu psikolojik sorun bu geri besleme döngüleriyle oluşan sorunlardır. Çünkü bu ikisi birbirini besleyerek yaşadığımız kaygıların arttığını fark ederiz.
Tabii ki yukarıda gösterdiğim gibi birden çok daha karmaşık süreçler olabilir. Yani sadece bir süreci değil, birden fazla süreci de etkileyebilir. Burada ya da başlangıcı farklı olabilir. Burada mesela başlangıcı farklı bir süreci çizmeye çalıştım. Travmatik deneyim yaşayan bir bireyin panik atak geçirdiğini görüyoruz. Travmatik deneyim panik atak geçirmeye neden olmuş. Ama panik atak yaşayan bir birey bu süreçle beraber kaygı uyandıran durumlardan kaçınmaya başlamış. Gördüğünüz gibi kaygı uyandıran durumlardan kaçınmaya başladıkça daha fazla panik atak yaşamaya başlamışız. Yani bu kaçınma davranışımız sürdükçe panik atak da daha fazla geçiriyoruz ve daha fazla panik atak geçirince daha fazla kaçınmaya başlıyoruz ve burada da bir geri besleme döngüsü oluşmaya başlıyor. Biz genelde psikolojik sorunlarda bu döngüleri arıyoruz. Ama burada fark edeceğiniz şey, kaygı uyandıran durumlardan kaçınmayla başlamamış panik atak, başka bir sebeple başlamış. Travmatik deneyimde hipotezimize göre. Ama bunu devam ettiren bu kaçınma davranışları ve her süreçte birden fazla süreci etkileyebilir. Burada sağlıksız beslenmeyi ele aldım bir biyolojik süreç olarak. Sağlıksız beslenme düzensiz uykuya, kalp sorunlarına, aşırı kiloya, yüksek tansiyona, yorgun hissetmeye sebep olabilir. Gördüğünüz gibi bir süreç birden fazla süreci etkileyebiliyor. Tam tersi de olabilir. Bir süreç birden fazla süreçten de etkilenebilir. Burada düşük özdeğer sürecini görüyoruz. Bir sosyolojik süreçtir. Buna sebep olan biyolojik bir süreç olabilir. Sağlıksız beslenme ya da yine sosyolojik bir süreç olabilir. Zorbalığa uğrama öyküsü, uykusuzluk, son derece eleştirel ebeveynler ya da işsizlik olabilir. Gördüğünüz gibi bir sürece birden fazla süreç etkileyebiliyor. Biz davranışsal ağ analizlerinde bir hipotez kuracaksak kendimiz üzerinde de başka birisi üzerinde bir süreç tespit ettiğimiz zaman her zaman aklımıza birden fazla sürecin etkileyebiliyor olduğunu varsaymamız lazım ve bunların etki düzeyleri, yani bu işsizlik son derece eleştirel ebeveynlerden 2 kat daha fazla etkili olabilir. Her birey için bu etki düzeyleri farklıdır. Şimdi tekrardan sosyal kaygı davranışsal ağ analizimize dönecek olursak, bu genelleştirilmiş bir ağ analizidir. O yüzden bu sürece genelleştirilmiş bir şekilde bakın. Burada ortada sosyal kaygıyı yazdım. Yani bu yaşadığımız kaygı durumunu. Burada ilk ok tuşlarına soldan sağa doğru bakacak olursak başlangıç hipotezi olarak genellikle 3 tane süreci göz önüne alırız. Genetik faktörler, yani anne babadan, akrabalardan bu geçişkenlik nasıl? Sosyal kaygı genetik olan özelliği olan bir sorun. Ve geçmiş öğrenimler neler olabilir? Burada modelleme yoluyla, yani gözlemsel yolla öğrenmiş olabiliriz veya çocukken öğrendiğimiz sözel kurallardan dolayı, yani şu davranışı yapma sakın, işte utandırılacak, beni utandırma sakın gibi küçüklüğümüzde öğrendiğimiz sözler Sözel kurallar sosyal kaygıya sebep olacak davranışlara sebep olabilir. Aynı zamanda da geçmişte yaşadığımız travmatik olaylar şu anki davranışlarımızın oluşmasına veya kaygının oluşmasına sebep olabilir. Ama sosyal kaygı oluştuktan sonra bu süreç gördüğünüz gibi devam ediyor. Burada en yukarıda ilk başta fiziksel belirtilere bakacak olursak el titremesi, yüz kızarması ve ses titremesi olduğunu görüyoruz. Burada birden daha fazla, daha farklı fiziksel belirtiler olabilir. Ben en genel olanları aldım. Burada gözlemleyeceğimiz şey, sosyal kaygımız oluşunca bu fiziksel belirtilerimizin arttığını görüyoruz ama bu fiziksel belirtilerimiz arttıkça, yani daha fazla elimiz titremeye başladıkça da sosyal kaygımızın da arttığını görüyoruz. Ya bunlar birbirini yine geri besleme, anlattığım geri besleme döngüsü içerisindeler. O yüzden ne kadar sosyal kaygımız oluştuğu zaman o kadar çok fiziksel belirtilerimiz artıyor. Düşünce boyutlarına eğer gelecek olursak genellikle sosyal kaygı yaşayan insanlarda eğer hata yaparsam insanlar aptal olduğumu düşünür veya fiziksel belirtilerimi anlarlarsa insanlar benimle alay eder gibi ön otomatik düşünceleri vardır. Bu düşünceler oluştuğu zaman herhangi bir sosyal ortama girmeden veya girdikten sonra bu kaygı düzeyini, duygu durumunu arttıran etmenlerden bir tanesidir. Bu kaygı seviyemiz arttığı zaman ya da hiç girmeden arttığı zaman sosyal ilişkilerden kaçma ve kaçınma davranışları sergiliyoruz. Yani o ortama ya hiç girmiyoruz ya da eğer sunum yapacaksak, bir performans sergileyeceksek fiziksel belirtilerimiz ve kaygı seviyemizde çok büyük bir artış olarak olabildiğince o deneyimi sahiplemeden nasıl kaçabilirim onu düşünmeye başlıyoruz ve bu ilişkilerden kaçma ve kaçınma davranışları sergileyince kısa vadeli bir rahatlama sağlıyoruz. Bu kısa vadeli rahatlamayı ikiye ayırabiliriz. Birincisi, bu kafamızda yaşadığımız kötü senaryoların gerçekleşmediğini görüyoruz ve bu bizi pozitif olarak pekiştiriyor. Yani o olaydan kaçınınca aslında kafamızdaki o senaryoları işlemeyince bir rahatlama sergilemiş oluyoruz. Demek ki bunlardan ben kaçınmalıyım gibi bir öğrenim kazanmış oluyoruz. <clears throat> İkinci de bakacağımız şey ise bu ortamlara girmeyince kaygımızda azalma sağladığını görüyoruz. Çünkü ortama girdikçe kaygı seviyemiz artıyor ve onunla uzaklaştıkça da kaygıda azalma olduğunu fark ediyoruz. Bu öğrenme de yine kısa vadeli rahatlama olarak bize geri dönüyor. Bu kısa vadeli rahatlama daha fazla sosyal ilişkilerden kaçma ve kaçınma davranışını pekiştirmiş oluyor. Daha fazla kaçınıyoruz ve daha fazla kaçınınca bu da daha fazla sosyal kaygıya sebep oluyor. Yani üçü arasında zincirleme bir geri besleme döngüsü var. Bu kısır döngü içerisine döndüğümüz sürece kaygı seviyemiz belli bir tavan olmak üzere yüksek seviyeye kadar çıkıyor ve orada kalmaya devam ediyor. Bir birey sosyal ortamlara girmese bile sürekli sosyal kaygıyla yaşamaya devam ediyor bu döngüden dolayı. Ama kısa vadede baktığımız zaman her ortamdan kaçındığı zaman da bir rahatlama ve kendini mutlu hissediyor yani kaçındığı için. Ve bu kaygılar aile, iş ve ilişkilerde sorunlara yol açıyor. Bu ilişkilerde sorunlara yol açtığı zaman insanlar genelde terapi almaya ya da yardım almak istiyor. Yani bu aslında baktığımız zaman çok işlevsel bir davranış. Kaçınarak o kaygıdan, kötü itici duygulardan kurtulmuş oluyoruz. Ama bu ne zaman aile, iş, ilişkilerde sorunlara yol açmaya başlıyor, o zaman düzeltmek için yöntemler arıyoruz. Burada şimdi egzersizlerden bahsetmeye çalışacağım. Ama bu egzersizi neden yapmamız gerekiyor ya da neden yapmalıyız onu açıklamak istiyorum. Genelde bu egzersizleri yaparken en sona baktığımız zaman buradaki hayattaki hedeflerimizden bahsetmek istedim. Buradaki amacımız sosyal kaygıyı azaltmaktan ziyade, yani o kaygımızın inmesinden ziyade hayatta belirlediğimiz hedeflere daha fazla yaklaşmak üzerine plan kurmamız lazım. Buradaki hayattaki hedefiniz ne, her ne ise aile, iş, kariyer ya da ilişki hedefleri olabilir. Bu sosyal kaygı ile ilgili durumlara girdikçe aslında bu hedeflere daha fazla yaklaşmış oluyorsunuz. Ve bu hedeflere yaklaştıkça, yani bu egzersizleri yaptıkça kaygı belirtileriniz ortaya çıkmaya başlıyor. Bütün o fiziksel belirtiler, düşünceler, bahsettiğim duygular ortaya çıkıyor. Ve burada iki tane olay gerçekleşebilir. Birincisi kötü senaryo gerçekleşmeyebilir. O kafamızda kurduğumuz bütün utanma senaryoları ya da performans kaygıları gerçekleşmeyebilir ya da gerçekleşebilir. Gerçekleşmediği senaryoya bakarsak bu iyi senaryo zaten. Olmadığı için uzun vadede bu egzersizleri yapmaya başladıkça zaten kaygıda azalma sağlamaya başlayacağız ve hayattaki hedeflere daha fazla yaklaşacağız. Veyahut kötü senaryo gerçekleştiğini varsayalım. Burada kazanacağımız en büyük kazanım o ortama girdiğimiz için ne olursa olsun bu durumla başa çıkabildiğimizi fark edeceğiz. En kötü, en kötü senaryo bile olursa olsun bununla başa çıkabildiğimizi fark edeceğiz. Bu hayatımızda kazanacağımız en büyük kazanım olacak. Kaçmadığımız için ve hayattaki hedeflere daha fazla yaklaşmış olacağız. Yani bu en yüksek kaygıyı hissetsek bile bu hayattaki hedeflere yaklaştığımız için aslında kararlılıkla doğru yolda olduğumuzu görmüş olacağız. Ve yeni öğrenmeler sayesinde uzun vadede kaygıda azalma sağlamış olacağız. Çünkü bu ketleyici öğrenme teorisine göre yaşadığımız deneyimler üst üste binerek gerçekleşiyor ve en altta yaşadığımız en büyük travmatik deneyimi varsayalım sosyal kaygı ile ilgili. Burada daha iyi pozitif süreçli kaygılar ve olaylar inşa ettikçe buradaki uzun vadede kaygıda azalmanın olmasını bekliyoruz. Ama dediğim gibi buradaki amaç kaygıyı azaltmak ziyade bu bir yan etki olarak geliyor. Hayattaki hedeflere yaklaşmak olmalı. Burada şimdi yapabileceğimiz egzersizlerden bahsedeceğim. Burada 3-4 aya ya da 1-2 aya fark etmez 50-60 kişilik bir sınıfa ya da iş toplantısında sunum yapacak bir bireyi ele aldım. Yani performans kaygısını ele aldım. Burada haftaları görüyoruz. Burada haftalar daha da çoğaltılabilir. Genelde 5 tane örnek göstermeye çalıştım. Bunları çoğaltabilirsiniz. İlk hafta olarak kamera karşısında sunum videosu yapmayı koydum. Bu en temel yapı taşlı olan bir egzersizdir performans kaygısı yaşayan insanlarda. Sadece tek başınıza bir kamera açarak telefonda ya da bilgisayarda kamera karşısında sunum videosu yaparak oradaki ortaya çıkan fiziksel belirtileri çıkarmaya çalışıp deneyimlemeye çalışıyorsunuz. Ve ne kadarını tolere edebiliyorsunuz onu görüyorsunuz. İkinci hafta olarak bu yakın birine, yakın arkadaşınız ve aileden birisine sosyal kaygınızı açıklayarak sosyal kaygınızı açıklamaya çalışıyorsunuz. Bunu açıkladığınız zaman o insanın size verdiği geri bildirimlerle beraber yaşadığınız durumu ne kadar özümsediğinizi görebilirsiniz. Ve bu durumlarda yaşadığınız zaman ne kadar tolere edebilirsiniz ve bu durumu tolere ettikçe bununla ne kadar başa çıkabildiğinizi görme şansına sahip olabilirsiniz. Ve yaptığınız sunumu 3. hafta olarak yakın arkadaşınıza atabilirsiniz. Direkt sunum yapmadan yakın arkadaşınıza attığınız zaman onun vereceği geri bildirimlerle oradaki geri bildirimleri düzeltmekten ziyade o durumu arkadaşın anlatırken yaşadığınız fiziksel belirtileri tekrardan yaşamaya çalışın. 4. hafta olarak bir kişiye 5 dakikalık canlı sunum yapabilirsiniz. Burada seviyeyi biraz daha arttırıyoruz ve 5. hafta olarak küçük bir topluluğa canlı bir şekilde 10 dakikalık konuşma yapabilirsiniz.
Böylece hafta hafta şiddeti arttırarak, burada ben daha çok şiddeti arttırmaya çalıştım. Sunum yapacağınız zaman oluşacak kaygı seviyesini hafta hafta o kaygı seviyesini tolere etme şansınıza sahip olacaksınız. Ve buraya egzersize modifiye etmek istiyorsanız biz genelde süre, sıklık ve şiddet bakımından oynamalar yapabiliriz. Eğer burada kamera karşısında sunum videosu hazırlamayı ele aldım. Burada süre 10 dakika, sıklık haftada bir yazmışım. Eğer size zor geliyorsa süreyi azaltabilirsiniz veya daha fazla zorlaştırmak istiyorsanız süreyi arttırdığınız gibi haftada 2, 3, 4 de yapabilirsiniz. Bir egzersizi ne kadar sıklığını arttırırsanız o kadar çok tolere etme gücünüz, yani o kaygıya tolere etme gücünüz o kadar çok arttığını fark edeceksiniz. Özellikle sıklığı arttırmanızı tavsiye ederim. Şiddet dediğimiz oransa burada gördüğünüz gibi kamera karşısında sunum videosu yapma, yakın arkadaşınıza atma ya da işte canlı sunum yapma gibi ya da toplu 10 dakikalık konuşma yapma gibi şiddeti arttırdığımı görebilirsiniz. Siz de farklı bir şekilde farklı varyasyonlarını deneyebilirsiniz. Kendi hayatınıza göre özelleştirilmiş egzersizler yaparak daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Evet, bu videoda sosyal kaygının tanımını ve davranışsal ağ analizine bir giriş yapmak istedim. Sosyal kaygıyı nasıl tanımlıyoruz ve bununla ilgili yapabilecek egzersizlerden bahsetmeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer bana sormak istediğiniz özel sorular varsa yorumlar kısmına Instagram ve Twitter hesaplarımı paylaşıyorum. Oradan bana DM özel mesaj atabilirsiniz. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.